Evet çocuklar, hazırsak dersimize geçebiliriz. Kenarortayların dik kesişmesi bu dersteki konumuz. İlk örneğimiz A B C bir üçgen, B E ile D C birbirine dik. Yani G B C bir dik üçgen, bakın burada. A D ile D B uzunlukları üçer santim. Bu ne anlama geliyor? C D bir kenarortay ve aynı zamanda da A E ile de E C birbirine eşit kök on bir santim. Yani B E de bir kenarortay. Demek ki G ağırlık merkezi, iki tane kenarortayın kesişim noktası. Bizden B C uzunluğu isteniyor. doksan derecenin karşısındaki buradaki kenar e, isteniyor, hipotenüs isteniyor. Şimdi ekran görüntümüzü alalım sorumuzun öncelikli olarak. Şimdi B D G üçgeninde kenarortaylardan dolayı bakın ağırlık merkezine olan uzaklıklar bire ikilik bir oran vardı. A'ya iki A, B'ye iki B şeklinde yazıyoruz. Köşeye olan uzaklıklar kenara olan uzaklıkların daima iki katı. Ona dikkat edelim. iki B'ye B, iki A'ya A. Bunları söyleyebiliriz. Şimdi tabii burada doksan derece ise karşısı doksan derece. Dolayısıyla şuradaki tüm açılar doksanar derece. Yani burada bir dik üçgen, burada bir dik üçgen, burada da bir dik üçgen. Üç tane dik üçgen oluştu. Her dik üçgende A ve B cinsinden Pisagor bağıntılarını kullanarak A ve B cinsinden birer denklem elde edeceğiz. Bakın şimdi A'nın karesi ile iki B'nin karesinin toplamı üçün karesine eşit. Buradan da e, iki A'nın karesi ile B'nin karesinin toplamı kök on birin karesine eşit. Yani A kare artı dört B kare dokuza eşit. dört A kare artı B kare de on bire eşit. Şimdi bu iki denklemi alt alta toplayacak olursak beş tane A kare ile beş tane B karenin toplamı yirmiye eşit. Her tarafı beşe bölecek olursak A kare ile B karenin toplamı da dörde eşittir. G B C dik üçgeninde dik kenarların kareleri toplamı x'in karesine eşitti. O zaman x kare eşittir iki b'nin karesi dört b kare, iki a'nın karesi dört a kare. Ha, dört parantezini alacak olursam dört çarpı a kare artı b kare eşittir x kare eşit olmalı. Peki zaten biz a kare ile b karenin toplamını dört olarak biliyorduk. dört kere dört on altı. Demek ki x karemiz kaça eşitmiş çocuklar? on altıya eşit. Dolayısıyla x eşittir buradan dört santimetre bulunacaktır. Ekran görüntümüzü alıyoruz buradan. Birinci sorumuzda A B C bir üçgen, G ağırlık merkezi, B E ile D C birbirine dik. G E on iki santim, B C yirmi beş santim. Yukarıda verilenlere göre bizden D G uzunluğu X isteniyor.
Şimdi neler yapabiliriz? Ağırlık merkezi kenarortayların kesim noktası olduğundan, ağırlık merkezinin kenara olan uzaklığı köşeye olan uzaklığının yarısı olacağından şu G C uzunluğuna ben iki x, burası on iki olduğundan da B G uzunluğuna yirmi dört diyebilirim. O halde G B C bu bir dik üçgendir çocuklar. Bu dik üçgende, bu üçgende Pisagor bağıntısından, Pisagor'dan diyelim, yirmi beşin karesi eşittir yirmi dördün karesi artı iki x'in karesine. Şimdi dikkat edecek olursanız bu yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgeni. Yani burada aslında iki x dediğimiz şey yediye eşit. Yani x o zaman yedi bölü iki santimetre olacaktır. Yani bizden istenen D G uzunluğumuz yedi bölü iki santimetredir. Hani buradan da çözüme ulaşabilirsiniz. yirmi beşin karesinden yirmi dördün karesini çıkarırsanız o da yedinin karesi yani kırk dokuza eşit çıkacak ki buradan da iki x'i yedi bulacağız. Yine x eşittir yedi bölü iki çıkacak. Ekran görüntüsünü alabilirsiniz. İkinci sorumuzda A B C bir üçgen. Yine G ağırlık merkezi. B E ile D C birbirine dik. Bakın şurada doksan derecelik açı olduğuna göre dolayısıyla şunlar da doksan, şunlar da doksan derece söyleyebilirim. Ee, şimdi kök üç kök üç bunlar birbirine şey kök otuz üç kök otuz üç birbirine eşit. iki kök üç iki kök üç bunlar da yine birbirine eşit. Bizden B C uzunluğu isteniyor. Aslında çözdüğümüz örnek tipinde bir soru. Ee, neleri yapabilirim? Şimdi şu uzunluğa A diyecek olursam karşısı iki A. Şuraya B diyecek olursam bunun karşısı da iki B olacaktır. O zaman soldaki üçgene dikkat. Bakın G, D, B üçgeninde Pisagor'u kullanıyoruz. A'nın karesi artı iki B'nin karesi eşittir kök otuz üçün karesi olacak ki buradan A kare artı dört B kare eşittir otuz üç çıkacak. Sonra G E C üçgenine bakalım. G E C üçgeninde yine Pisagor'u kullanacağım. Buradan da iki A'nın karesi artı B'nin karesi eşittir. O da iki kök üçün karesi olacak ki bu dört A kare artı burası B kare eşittir. Bu da ikinin karesi dört, kök üçün karesi üç, dört kere üç on iki olacak. Şimdi iki tane denklemim var. Bu iki denklemi taraf tarafa toplarsam bakın ne elde edeceğim. Hemen şimdi farklı bir renkle de onları yazalım. A kare artı dört B kare eşittir otuz üçtü. Buradan da dört A kare artı B kare eşittir on iki idi. Taraf tarafa topladığımda burası beş A kare, burası beş B kare, burası da kırk beş olacak.
Her tarafı da beşe böldüğüm zaman bakın A kare artı B kare eşittir. kırk beşi de beşe bölersem dokuz çıkacak. Şimdi A kare ile B karenin toplamı dokuzmuş. G B C üçgenine döneceğim şimdi. G B C üçgeninde. Yine burada Pisagor'u kullanıyoruz. Burada iki A'nın karesi artı iki B'nin karesi eşittir x karedir. Bu dört A kare artı bu dört B kare eşittir x karedir. dört parantezini alacak olursam A kare artı B kare çarpı dört eşittir x kare olacaktır. Peki A kare artı B kare gördüğüm yere de dokuz yazacak olursam dört çarpı dokuz otuz altıdır. Bu x kareye eşitse buradan x eşittir altı çıkacaktır. Demek ki bizden istenen B C uzunluğumuz da altı santimetreymiş. Ekran görüntüsünü alabilirsiniz çocuklar. <coughs> Üçüncü sorumuzda A B C bir dik üçgen. G yine bir ağırlık merkezi. A B ile A C birbirine dik. A E D C'ye dik. A G dört santim ve yukarıda verilenlere göre D G uzunluğu bizden isteniyor. Ağırlık merkezi kenarortayların kesim noktası. Dolayısıyla ağırlık merkezinin köşeye olan uzaklığı kenara olan uzaklığının iki katı. Ben buradan burası dört ise o zaman tam karşısına iki diyebilirim. Şurası x ise buraya da iki x diyebilirim. Değil mi? Köşeye olan uzaklıklar kenara olan uzaklıkların iki katı. Başka neler kullanabiliriz? Şimdi dikkat. Bir dik üçgen, dik üçgende hipotenüse ait olan kenarortay toplam altı birim. O zaman B C uzunluğum da bunun iki katı olacak. Yani şurası da altı, burası da altı olacak. Dolayısıyla tamamı kaç olacaktır? on iki olacaktır. Bunu söyleyebiliriz. Peki başka bilmemiz gereken neler var? Neleri kullanabiliriz? C E G ya da G E C'ye bakalım şimdi. G E C üçgenine bakalım. Burası bir dik üçgendir. Buradaki dik üçgende iki x'in karesi artı ikinin karesi eşittir hipotenüs olan altının karesine. Buradan x'e ulaşabiliriz. Bakın bizden çünkü x'i soruyordu. O zaman bu dört x kare artı dört eşittir burası otuz altı olacaktır. dördü diğer tarafa atalım. dört x kare eşittir otuz altıdan dört çıktı. otuz iki. Peki buradan da x kare eşittir otuz iki bölü dörtten sekiz. Yani x eşittir karekök sekiz çıkacak ki x eşittir buradan dört çarpı iki diye yazacak olursam sekize dört dışarıya iki olarak çıkacak. Cevabım iki kök iki santimetre olarak bulunacaktır.
Bizden istenen e, D G uzunluğu değil mi? Evet çocuklar. D G uzunluğumuz şu uzunluk. X. Ekran görüntümüzü alalım. Şimdi diğer sorumuz A B C bir dik üçgen. G ağırlık merkezi. B G ile A D birbirine dik. B G sekiz santim. Yukarıda verilenlere göre B C kaçtır? A B C üçgeni de bir dik üçgen, G B D üçgeni de bir dik üçgen. Bunlara dikkat. Şimdi ağırlık merkezimiz var. Dolayısıyla bu bir kenarortay anlamına geliyor. Kenarortay olduğuna göre o halde bu uzunluk bu uzunluğun yarısı kadar ya da şunlar birbirine eşit. Bunları söyleyebilirim. Bu arada G D uzunluğuna x dersem A G uzunluğu iki x olacak ki toplam üç x. Burası üç x, burası da üç x olacaktır. Bunları söyleyebiliriz. Şimdi benden istenen B C uzunluğu. Onu şöyle bir kenara yazayım. B C uzunluğu dikkat edecek olursanız üç x ile üç x'in toplamı. Yani altı x'i soruyor ona göre. Ama ben x'i nereden bulacağım? G B D üçgenine bakıyorsunuz. Bu G B D üçgeninde Pisagor'dan x'in karesi artı sekizin karesi eşittir üç x'in karesi şeklinde yazabilirim. Buradan x kare artı altmış dört eşittir. üçün karesi dokuz, x kare burası. X kareyi öbür tarafa atacak olursam altmış dört eşittir. dokuz x kareden x kare çıkarsa sekiz x kare kalacak. Peki her tarafı sekize bölecek olursak ne olacaktır buradan? Ee, altmış dört bölü sekiz eşittir x kare olacak ki x kare eşittir sekiz çıkacak ki x eşittir buradan karekök sekiz. Az önce söylemiştik, o da iki kök iki olacaktır. Peki şimdi biz x'i bulduk. Ama bizden istenen neydi? altı x. O zaman altı çarpı iki kök iki bizden istenen. Yani on iki kök iki santimetre B C uzunluğu olarak bulunacaktır çocuklar. Ekran görüntümüzü alalım. Şimdi bir sonraki konu başlığımız iç içe ağırlık merkezi. Yine ağırlık merkezine devam ediyorum ama iç içe ağırlık merkezi. Yani demek ki iç içe olan üçgenlerimizin e, içteki e, ağırlık merkezleriyle ilişkileri e, içeren sorular çözeceğiz burada. İlk sorumuz A B C bir üçgen. G ağırlık merkezi dıştaki üçgenin. Bu arada B F ile F G birbirine eşit. B F ile F G. Demek oluyor ki e, şimdi şurada oluşan şekil, e, şuradaki üçgenin tam orta noktası F noktası. E, başka neleri kullanabileceğiz? Şimdi üç santim bunu vermiş. Bizden A D uzunluğunu istiyor. Şimdi bir ekran görüntüsünü alalım öncelikli olarak çocuklar.
Şimdi dışta bulunan A B C üçgenin haricinde bir de içte G C çizgisini çizdiğimizde bu ağırlık merkezi tepe noktamız oldu. Ama içte kalan, bakın dikkat edecek olursanız K noktası da bu G B C üçgeninin bir ağırlık merkezi oldu. Bir kenarortay, bu da bir kenarortay, kenarortayların kesim noktası. Yani iç içe ağırlık merkezlerini böylece bu soruda görmüş oluyoruz. Şimdi G A B C üçgenin ağırlık merkezi, K G B C üçgenin ağırlık merkezi. Ee, şimdi bizden bakın içte bulunan G B C üçgeninin ağırlık merkezinden dolayı üç birim üç santim burayı verdiğine göre üstteki kısımda onun iki katı olacak ki burası altı santim olacak. Yani şu uzunluğumuz dokuz santimmiş. Şimdi dıştaki üçgene baktığımızda A B C üçgeninde ağırlık merkezinin altta kenara olan uzaklığı dokuz ise köşeye olan uzaklığı onun iki katı olacaktır. O da on sekiz çıkacaktır. Demek ki on sekiz santim de burasıymış. Bunu da söyledik. Bizden istenen bu ikisinin toplamı A D uzunluğu. Yani on sekiz ile dokuzun toplamı, o da yirmi yedi santimetre olarak bulunacaktır. Yine burada ekran görüntümüzü alıyoruz. Diğer sorumuzda A B C bir üçgen, yine G ağırlık merkezi, B F ile F G birbirlerine eşit, K D bir santim, yukarıda verilenlere göre bizden A D uzunluğu isteniyor. Yine benzer bir soru çocuklar. Ne yapacağız? Aynı olayı burada da gerçekleştirelim. G'den C'ye bir kenar çizelim. G B C de bir üçgen olsun. K noktası da bakın ağırlık merkezi olacak. Neden? Çünkü G ağırlık merkezi olduğu için şu parçayla şu parça birbirine eşit. Aynı mantıkla C F de bir kenarortay. Dolayısıyla K noktası ağırlık merkezi. Ağırlık merkezi ise bura bir birimse hemen üstteki kısım iki birim olmalı. Bu ne anlama geliyor? G D uzunluğumuz üç. Peki bu uzunluk üç ise o zaman A B C üçgenindeki G ağırlık merkezinin şu üstte kalan kısmı üçün iki katı olacak, altı çıkacak. E güzel, bizden istenen A D'yi artık bulabileceğiz. altı ile üçün toplamı olacak. O da eşittir dokuz santimetre. Evet, ekran görüntümüzü alalım. İkinci sorumuzda A B C yine bir üçgen, G ağırlık merkezi, F G ile G D birbirlerine eşit, E C de on sekiz santimetre olarak verilmiş. E C uzunluğumuz on sekiz santim. Bizden E K uzunluğunu bulmamız isteniyor. Şimdi yine bir kılavuz çizgi çizmemiz gerekecek. Şimdi bu çizgiyi B'den G'ye çizsem.
Şekillere bir bakalım çocuklar. Tabii ki A B C üçgenimizde dikkat edecek olursanız G ağırlık merkezi olduğuna göre şu altta kalan kısım bir parça. Şurası bir parçaysa o zaman şurası da bir parça. Yani şurası iki kat, burası bir kat olacak. Bunları söyleyebilirim. O zaman A F ile F G birbirine eşit. A F ile F G birbirine eşit. Peki bunlar birbirine eşitse B F, bakın bu da yine aynı mantıkla ağırlık merkezi olduğundan şu parçalar birbirine eşitti. O zaman ne diyebiliriz başka çocuklar? B F de kenarortay. Bunu söyleyebilirim. O halde şimdi dikkat. Burası X birim. A G B üçgenine bakalım. A G B üçgeninde. Burası X ise K G'de iki X olur. K G eşittir iki X. Peki G C ne olacaktır? Burası üç X olduğu için tamamı üç X. Bakın şurası üç X. O zaman bu uzunlukta onun iki katı olacak. Burası da altı X olacak. Bunu da söyleyebilirim. E C uzunluğumuzu biliyorduk. E C uzunluğu aynı zamanda üç X artı altı X. Yani E C'miz on sekizde dokuz X eşittir on sekiz ise X buradan iki çıkacak. E bizden istenen de zaten X'de E K uzunluğu X. Bizden istenen cevabımız iki santimetre olarak bulunacaktır çocuklar. Evet, ekran görüntümüzü alabilirsiniz. Yine ağırlık merkezi ile ilgili artık son, hem bu dersimizin ve ağırlık merkezi ile ilgili son sorumuz. Konu başlığımızın son sorusu. Üçüncü sorumuz. A B C bir üçgen. Yine G ağırlık merkezimiz. B F ile G E birbirine eşit. K C sekiz birim. K C uzunluğumuz bakın şurası sekiz birim. Yukarıda verilenlere göre F C kaçtır diyor. Yine G bir ağırlık merkezi burada. Şimdi neleri kullanabiliriz? Ağırlık merkezi bakın şu parçaları birbirine eşit yapıyordu. Şunlar birbirine eşitti. Ve aynı zamanda buradaki parça da bakın bunlar da yine birbirine eşit. Şu parçalar da birbirine eşit. Ee, dolayısıyla şimdi bir de bir parçada biz çizelim. G'den nereye? C'ye çizelim. Bakın bu bir ağırlık merkezi olduğuna göre bu da bir ağırlık merkezi. E, K noktası yine aynı şekilde mantıklı. Bu da ağırlık merkezi. Yani kenarortayların kesim noktası. Dolayısıyla şuradaki parça da yine birbirine eşit. Üç parçamız birbirine eşit.
Ee, bize verilen K C uzunluğumuz sekiz birimdi. O zaman F K uzunluğumuz da bunun yarısı kadar olacak ki burası da dört çıkacak. Bizden istenen F C uzunluğu. Bakın F C uzunluğu da o zaman dört ile sekizin toplamı olacak ki o da on iki birim bulunacaktır çocuklar. Evet, ekran görüntümüzü alalım.
Yani